Arkadaşlar merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Mikail. Şimdi sizlere Excel'de nasıl Türkçeden İngilizce ya da İngilizceden Türkçe ya da diller arasında nasıl çeviri yapabiliriz, onu göstereceğiz. Öncelikle arkadaşlar size şunu göstereyim. Bu çevirimizi iki yol göstereceğim. İki yoldan birincisi Google Chrome'un Excel uygulamasında olacak. Şöyle yazıyoruz arkadaşlar. E-tablolar diyoruz. Burada e-tablolar geliyor. İçine giriyorum. Bakın e-tablolara git dedim. Burada tablolar geldi. Ya da şöyle de yapabilirsiniz. Şu oturum açtığınızda arkadaşlar 9 tane nokta var. Google uygulamaları diyor üstüne geldiğinizde. Burada e-tablolar dediğinizde de aynı şekilde e-tablolar geliyor. Daha basit ve hızlı bir yol. Ben e-tabloları daha önce açmıştım yanında. Oradan devam edeceğim. Size buraya 10 tane kelime yazdım arkadaşlar. 10 tane kelimeyi Türkçe, İngilizce, Almanca, İspanyolca ve İtalyanca dillerine çevireceğiz. Öncelikle formülüsünü göstereceğim arkadaşlar size. Birinci yolumuz Google Chrome Excel'de olacak. İkinci yolumuz da normal Microsoft Excel'de olacak arkadaşlar. Öncelikle birinci yolumuzdan başlıyorum. Bence bu yol Microsoft Excel'den daha iyi, daha kullanışlı bir yol. Daha hızlı. Şimdi arkadaşlar eşittir yazıyorum. Formülümlü yazacağım bunu. Pardon. Eşittir dedim. Google Translate diyorum. Parantezimi açıyorum arkadaşlar. Burada zaten bana önerge çıktı. Bir yönerge tarzı nasıl yapmam gerektiğini söylüyor. Hangi kelimeyi çevireceğim? Şu kelimeyi çevireceğim arkadaşlar. Tabi burada metin de olabilir. Ben kelime olarak kullanıyorum. Kaynak dil diyor arkadaşlar. Şimdi kaynak dil dediğimiz kaynak dilini şu şekilde yazacağız. Çift kapalı parantez, pardon, tırnak işareti yapıyorum. Çift tırnak işareti. Ve hangi dilden çevireceksem onu yazıyorum. TR dedim. Türkçenin kısaltılmışı TR. Kapalı, tırnakla kapatıyorum. Noktalı virgül yaptım. Hedef dil diyor arkadaşlar. Tekrar tırnak yapıyorum. İngilizcenin kısaltılmışı N. Çift tırnak yaptım. Kapattım. Parantezimle beraber tekrar kapattım. Enter'a bastım. Yükleniyor dedi arkadaşlar. Bu internetiniz varsa tabii olacak. İnternete bağlı olması gerekiyor bu noktada. Merhaba'yı hello there diye çevirdi. Şimdi arkadaşlar bunu sürüklüyorum aşağıya doğru. Bekliyorum. Hepsini çevirdi. Şimdi Almanca'ya geçiyorum arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki ben bu dillerin kısaltmalarını nasıl yapabilirim? Şimdi Google'a yazdığınızda arkadaşlar dillerin kısaltılmaları diye internette birçok web sitesinde dillerin kısaltılmaları çıkıyor. Örnek vereyim, Arapça R diyeyim. R'mış. Varsayıyorum ki Bulgarca'ya bakalım mesela. BG'ymiş. Dillerin kısaltılmalarına bakabilirsin bu şekilde. Çince ZH'ymiş. Yani bu listeden de dillerin kısaltılmaları nelermiş onlara bakabilirsiniz. Şimdi geldim Almanca için yapayım yine aynı şekilde bir örnek olsun. Eşittir dedim. Google Translate diyorum.
Parantezimi açtım. Metin diyor. Buraya tıkladım. Noktalı virgülümü yaptım. Tırnak işaretimi yaptım. Bu arkadaşlar tırnak işareti dediğim çift tırnak. Tek tırnak değil. Çift tırnak işareti. Kaynak dil diyor arkadaşlar. TR tırnakla kapattım. Noktalı virgül yaptım. Almanca için D yazıyorum. Pardon. Tırnak işaretimi koydum. D yazıyorum. Tırnak işaretimi koydum tekrar. Parantezimi kapatıyorum. Bastım. Hallo çıktı. Tamamdır. Aynı şekilde aşağıya çektim. Hepsi Almanca oldu. Burada metin de yapabiliriz. Hemen şurada bir örnek yapalım. How's it going diyelim. İngilizce yazıyorum. Mesela bu metni çevirelim arkadaşlar. Eşittir dedim. Türkçe'ye çevireceğim bunu. İngilizceden Türkçe'ye. Eşittir dedim. Google Translate diyorum. Parantezimi açtım. Metin dedi. Mesela bunu F2 olarak da F2 olarak da yazabilirim elle. Fakat üstüne tıklarsam daha kolay olacak benim için. F2'ye tıkladım. Noktalı virgülümü yaptım. Kaynak dili diyor arkadaşlar. İngilizce. İngilizceden N'den arkadaşlar TR'ye çevireceğim. Aynı şekilde TR'ye çevirdim. Kapattım. Tıklıyorum, bekliyorum. Nasıl gidiyor? How's it going? Nasıl gidiyor demek. Yani İngilizceden Türkçe'ye çevirdim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bütün dillerde bunu yapabilirsin. Bu Google'ın kendi Excel olduğundan dolayı Google Translate'in desteklediği bütün dilleri destekliyor yani. Bu İspanyolca da örneğimizi yapalım. Ardından İtalyanca. İtalyanca da yapmayız. Gerek yok. Google Translate dedim. Parantezimi açtım. Metnime geldim. Noktalı virgül yaptım. TR dedim. Noktalı virgül yaptım. S dedim. Kapattım. Hola çıktı bu da. İndiriyorum. Mesela şu şekilde yapabilirim bunu. Hızlı bir şekilde olsun diye. Şurası B2 çıktı. Şunu da düzeltelim. Evet, bakın tamamdır. Bu da hızlı bir şekilde olsun diye yaptık. İtalyanca'ya çevirdik. Arkadaşlar bu kadar. Çok basit bir şekilde birçok kelimeyi, birçok cümleyi bu şekilde çevirebilirsiniz. Örnek verelim, farklı bir cümle daha yazayım buraya. Where were you diyelim mesela, sallıyorum şu an.
Bakın çektim aşağı. Yükleniyor. Neredeydim? Tamam. Yani burada bütün cümleleri yazıp aynı şekilde aşağıya çekerek de aynı özelliği taşıyabilirsiniz. Zaten Excel'in bu standart özelliğidir. Bu bizim birinci yöntemimizdi arkadaşlar. Şimdi ikinci yöntemimizde Microsoft Excel'e geçeceğiz. Bu bizim Google Chrome'un Excel özelliğiydi. E-tablolar özelliğiydi. Şimdi aynı şekilde şunu yapalım. Şu kelimeleri kopyalayacağım arkadaşlar. Buraya kopyaladım, yapıştırdım. Şunları aynı satır yüksekliğine alalım. Olmadı. Evet. Neyse, aynı satır yüksekliğini aldım. Şimdi arkadaşlar şurada İngilizce diyelim. İngilizce. Şimdi merhabayı çevireceğim. Şöyle yapıyorum arkadaşlar. Merhabaya tıkladım. Bakın merhabaya tıkladım. Bilgisayarımızda alt tuşuna tıklıyoruz. Merhabaya tekrar tıklıyoruz. Bekliyoruz. Bakın burada bir araştır kısmı çıkıyor. Büyütüyorum bunu. Çevir çıktı. Bakın şuradan arkadaşlar bu benim yaptığım kısa yol. Alta tıklıyorum. Ardından kelimeme tıklıyorum. Bakın ne haberi seçti şimdi. Şimdi bu Google Chrome'un çeviri özelliği şimdi. Hangi dilden hangi dile diyor. Önemli olan şurası arkadaşlar. Şimdi ben şu boşluğuma geldim. Merhaba deyip alta tıklayıp merhaba dedim. Merhabayı aldı. O kelimeyi seçti yani. Türkçeden İngilizce çeviri ve hello olarak çeviri. Ben şimdi pardon, Türkçeden Almanca çevirdi. Hello olarak çevirdi. Şimdi Türkçeden İngilizceyi seçiyorum. Bakın hello'yu buldu. Şuraya tıkladım. Ekle dedim. Çat ekledi. Şimdi naber'e geleceğim. Naber'e tıklıyorum arkadaşlar. Alt naber dedim. Naber'i buldu. Şuraya geldim. Şimdi how to dedi. Burada Microsoft Translate'e bağlanıyor. Burada öncekinde Google Translate'e bağlanıyor. Şimdi ne haber yazarsam bunu algılayacaktır. Bakın şimdi. Anladım. Ne haber? Türkçeden İngilizce WhatsApp. Doğru. Çevirdim. Şimdi şu özellik yok arkadaşlar. Şöyle çekeyim, sürükleyeyim diye bir özellik yok. Bakın. Burada arkadaşlar elle tek tek çevirmeniz gerekiyor. O yüzden Google Chrome'un Excel özelliği daha güzel. Şunu da yapabilirsiniz mesela. Burada önemli olan şuraya ne yazıldı arkadaşlar. Ben şimdi buraya varsayıyorum ki kalem yazdım. Şimdi Enter'a basıyorum.
Pardon. Şu oka basıyorum. Bakın kalemi pen diye çevirdi. Ekle dersem bunu ekledi. Bu sefer kediyi eklemedi mesela. Bu noktada arkadaşlar şuraya yazılacak olan kelime önemli aslında. Burada mesela cümle çevirisi kısmı da var. Fakat o zaten Google Translate gibi elle tek tek yazıp çevirme işine girdiğinden dolayı onu anlatmaya gerek yok bence. Burada fakat pratik bir şekilde kullanabilirsiniz. Kelime kelime ya da farklı bir şekilde. Bakın burada eş anlamlı kelimelerini de gösteriyor. Çeviri seçenekleri diyelim. Bakalım neler gelecek. Bakın burada kullanılabilir çift diller diyor. Kullanılabilir dil çiftleri diyor. Burada hangi dillerde çeviri yapabiliriz onu görüyoruz. Evet arkadaşlar. Bakın bu makine çevirisi iki dil içeren sözcük diyor. Ne alaka bunu bilmiyorum. Google, Microsoft Translate'te çeviriyor. O yüzden Google Translate'e göre ya da elle bir çevirmenin çevirdiğine göre farklılıklar tabii ki gösterecektir. Şu kediyi de pen yapmaktan vazgeçelim. Evet. Bu kadar arkadaşlar. Umarım faydalı olur size. Benim tavsiyem eğer Microsoft Excel'de bir dosyanız varsa onu Google'daki Excel'e almak daha kolay olur. Daha kullanışlı olur. Onu da şuradan göstereyim. Mesela buradan dosyaya tıklayarak aç derseniz bilgisayarınızdaki herhangi bir Excel dosyasını şu yükle kısmından bularak yapabilirsiniz. Yükleyebilirsiniz ve aynı özelliklerle Microsoft Excel'de değil de Google Chrome Excel'de çalışırsınız. Aynı şekilde buradan indir deyip de bilgisayarınıza indirip normal Microsoft Excel'de çalışmaya da devam edebilirsiniz. Yani Microsoft Excel ile Google Chrome Excel arasında çalışmalar yapabilirsiniz. O yüzden Google Chrome'un Excel'i daha kullanışlı diyebilirim bu konuda. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Size de faydalı olur. Aynı tarzda videolarla devam edeceğiz. Abone olursanız da faydalı olabilir bizim için. Görüşmek üzere.